Anketlerin çoğunda Mansur Bey önde çıkıyor.
Biz Ankara'da bu soruyu sorduğumuzda %70 oranında Mansur Yavaş'ın kazanacağı algısı var. Bu AK Partililerin üçte biri neredeyse, onlar da Mansur Yavaş'ın kazanacağını düşünüyorlar.
Ankara seçiminde yaptığımız bir araştırmada Mansur Yavaş AK Parti adayından tam 14 puan önde bulduk.
AK Parti Ankara'yı kaybetmiş görüyor. AK Parti de Ankara'yı tümüyle kaybetmiş gözüyle bakıyor. AK Parti açısından tartışılan şu, ne kadar fark olur?
Ankara'da açık ara önde Mansur Yavaş.
Ankara seçimi yani alınmasın Turgut Bey ama bitmiş gibi görünüyor. Mansur Bey anketlerde önde görünüyor. Fark hattı da söyleniyor. Turgut Bey karşısına geçti ama arayı kapatamıyor. 55-60 bandına bir oy alırsa Mansur Bey'in test konusu olması lazım.
Değerli Yeni Mahalleliler, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı bile anketlerde Mansur Yavaş'ın önde olduğunu söyledi. Belli ki Mansur Yavaş %60 oy alacak. Bu yüzden Yeni Mahalle'ye yapılacak yatırımları hemen hayata geçirmek için ilçemizde Fethi Başkanımıza oy vermeli ve belediye meclis üyeliğinde de Mansur Başkanımızı desteklemeliyiz. Mansur Başkanımızın son döneminde güçlü bir başkanlık yapması ve ilçemizin kalkınması için size ihtiyacımız var.